Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün bu hesabı size vereceğim. Çok güzel iki yüz elmaslık ve güzel şeylik. Bugün değil, bugün değil, durun, bugün dedim. Ee, Pazar, salı, salı günü size vereceğim. Salı günü bu hesap sizde olacak. Çekiliş yapacağım. Bu hesabı size vereceğim. iki yüz elması var. Bug'la yaptım. Alta C R vereceğim. Yani başla C R vereceğim. Çok iyi bir hesap. Ve tatlı. Bakın şöyle. Hmm. Karakterinizi yaparsınız böyle. Böyle bir hesap. Ee, şimdi size şifresini söyleyeyim. Sadece şifresini ama mailini söylemeyeceğim. Anne susar mısın? Ay, aynen anne kafayı. Şimdi ilk şifresini veriyorum. Neydi? dört, üç, beş, dört. Yap. Rak. Şifresi buydu arkadaşlar. kırk üç elli dört yaprak. Şifresi buydu. Ay buraya niye geçiyorum? Şifresi bu, buydu arkadaşlar. Mailini ve şifresini çekilişte yine söyleyeceğim. O zaman sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.